An ayıklama işlemine başladı usta.
Evet.
Bu tamamen haşlama olmuyor. Közde yapıyoruz. Haşlama yapmıyoruz.
Çiğden atıyoruz.
Çiğden köze atıyoruz yani.
Evet, lokum gibi olmuş zaten. Kendini gösteriyor.
Şu anda dilini kesiyor, dilini ayıklıyor.
Bu dili yerim ben ya.
Zaten şöyle yaptığım anda
Yanakları da geldi.
Nasıl yenmez ki abi?
Of.
kemiğinden direkt ayrıldı.
Evet.
Şu anda üst tarafına geçti. Üst tarafını ayıkladı. Yanaklarını aldı. Göz tarafına geçecek. Göz tarafında ise gözün siyah yerini vermiyoruz. Siyah yerini vermememizin sebebi yenmez.
Evet.
Arkasındaki yağ kısmını veriyoruz. Gözünün yağını yediğim terimi oradan gelir zaten.
Aynen oradan geliyor. Gözünün yağını yediğim.
O söz oradan geliyor. Evet. Gözünün yağını ayıkladı şu anda.
Ben o gözün yağını yerim ya.
Ver hemen tadına baksın.
Hemen şunu veriyorum.
Şefim. Gözünün yağını verecek şu anda. Afiyet olsun.
Enfes.
<laughs>
Vallahi süper.
Kamera arkası oldu. Kamera arkasına götürdü şefim. Şu an beynini açacak.
Gerçekten
Zaten hemen ayrıldı.
hemen kırıldı.
İçerisinden beynini ay- ayıracak. Komple bu şekilde veriyoruz. Bu şekilde şu an servisimiz iki yüz T L'ye mal oluyor.
Elinize sağlık.
Güncel fiyatımız o şekildedir.